Bakın şimdi gösteriyorum. 2 milyar dolarla yurt dışına kaçan kripto tosuncuk Süleyman Soylu ile. Bakın şimdi gösteriyorum. Tek tek. Süleyman Soylu uyuşturucu maddeyle yakalanan Abdülhamit Burak Aykut ile. Bakın şimdi gösteriyorum. Soylu Aleyna Çakır cinayeti şüphelisi Ümitcan Uygun'un babasıyla. Şimdi gösteriyorum. Süleyman Soylu lüks araçta uyuşturucu kullanan pudracı Kürşat Ayvaoğlu ile. Şimdi gösteriyorum. Süleyman Soylu Brezilya'da 1.3 ton uyuşturucuyla yakalanan uçağın sahibi Şehmuz Özkan ile. Değerli arkadaşlarım, Türkiye hem uyuşturucu kullanımı hem uyuşturucu ticareti açısından karanlık bir noktaya sürüklendi. Elinde tuttuğun kitap gibi yüzün kızarıyor. Görüyorum. Emniyetin 2022 uyuşturucu raporuna göre 2021 yılında bir önceki yıla kıyasla geçen eroin miktarı tam %61 arttı. Bonzai, senin söylediklerini söylüyorum. %30, kokain %45, kaptagon %24, met %33 arttı. Bu kadar uyuşturucunun yakalanması, uyuşturucunun Türkiye'de bu kadar kol gezmesi, sen onların içlerinden yakaladığın torbacılarla büyük bir başarı hikayesi yazmaya kalkıyorsun. Ve bundan hiç utanmıyorsun. Bu neyi gösteriyor biliyor musun? Türkiye'nin uyuşturucuda rota ve pazar haline geldiğini gösteriyor.